Kadın başına on lira ayırarak mı kadını güçlendireceksiniz? kırk milyon kadına. Cumhurbaşkanlığı bütçesinin onda biri kadar bütçe ayırmışsınız. Her gün ölen kadınlarımız ve onların evlatları, unutulan engellilerimiz, yoksulluğa mahkum ettiğiniz yaşlılarımız adına sizden şikayetçiyim Sayın Bakan. İyi Parti Isparta Milletvekili Doktor Aylin Cesur konuşmasında Türkiye'de kadınların, çocukların, engellilerin, gazilerimizin ve şehit yakınlarımızın şikayetçi olduğunu söyledi ve sorunları bakanın yüzüne baka baka bir bir saydı. İyi Parti Isparta Milletvekili Doktor Aylin Cesur ayrıca şunları söyledi.
Toplumumuzdaki en büyük adaletsizlikle yüzleşen cefakar kadınlarımız. Onların yüzleştiği sorunlar aslında sosyal güvenlik sisteminin de dahil pek çok sistemin tıkanmasına yol açan sorunlar. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği iki bin on birde beri programlarınızdan, raporlarınızdan kaldırıldı. Kadının adını sildiniz Sayın Bakan, bakanlığınızdan. İstanbul Sözleşmesi'ni açtınız tartışmaya. Kadının toplum içinde olma fikri topluma hakim edilmek istendi. Ve Dünya Ekonomik Forumu küresel cinsiyet eşitsizliğine göre Türkiye'de kadınların ekonomik katılım ve fırsat eşitliğinde yüz elli üç ülke arasında yüz otuz altıncıya düştük. yüz otuz altıncıyız. Katılım iki bin yirmi itibariyle yüzde otuz iki, istihdam yüzde yirmi yedi. Erkeklerde yüzde kırk, Avrupa'da bu fark. İkisinin arasında kadın ve erkekte. Türkiye'de çalışma hayatı ortalama karış süresinde on dokuz yıl, erkekler kadınların yirmi yıl gerisinde, eğitime devamlılıkta iki yıl geride, gelir adaletliliği bakımından erkeğin cebine giren her yüz liraya karşı kadına kırk üç lira ödeniyor ve bütçede kadının güçlenmesi programı adındaki programın bütçesi dört yüz yirmi dört milyon dokuz yüz seksen dört bin lira. Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü'nün bütçesi on dokuz milyon dört yüz kırk beş lira. Ülkemizde kırk bir milyon dört yüz kırk üç kadınımız var. Allah aşkına kadın başına on lira harcayarak mı kadını güçlendireceksiniz? Bu kadar sorunu on lirayla mı kişi başına çözeceksiniz? kırk milyon kadınımızı güçlendirmek için Cumhurbaşkanlığı bütçesinin onda biri kadarı ayrılmış, iyi mi? Tüm, tüm kadınlar için. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin bir başka boyutu, sosyal sorunlar, yaşlı, engelli, çocuk bakımı gibi bütün her şey kadının üzerinde. Bakım evleri, kreşler yetersiz ve kadını güçlendirecekseniz buralardan başlamalısınız. Dünya bunu yapıyor, Avrupa bunu yapıyor. Bütün kadınlarımız adına, ölen kadınlar adına, işsiz kadınlar adına, çocuğuna çorba kaynatamayan kadınlar adına şikayetçiyim Sayın Bakan. En büyük sorunumuz altı bin iki yüz seksen dört neden uygulamazsınız anlaşılır bir şey değil. Ee, kadına yönelik şiddette mücadelede ulusal eylem planınız başarısız olmuştur ve annesiz kalan evlatlar adına şikayetçiyiz. Çocuklarımızın iyi olması için ailesinin iyi olması gerekiyordu. Türkiye'de TÜİK verilerine göre eğitim çağında mı okula gitmeyen, eğitimini bırakmış bir milyon elli iki bin çocuğumuz var. iki bin on dokuzda iki yüz altı bin dört yüz doksan sekiz çocuğumuzun yüzde elli yedi altı yaralanmaya, yüzde on beş cinsel istismara, yüzde on bir aile düzenine karşı ayrılan suçlara maruz kalmış. Ve kimsesiz sokak çocuklarımız dilencilik yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz onlar için Sayın Bakan, soruyorum. Ve o çocukların edemediği şikayeti ben ediyorum onlar adına Sayın Bakan. Genç kadınlarımız, iki bin on sekiz nüfus ve sağlık araştırmasında yirmi yirmi dört yaşında olan kadınların yüzde on dört nokta sekizi on sekiz yaşından önce evlendirilmiş. yüzde ikisi de on beş yaşından önce. Hepsinin gözlerinden akan yaşlar bizim yüreğimizi dağılıyor ve şikayetçiyiz onların adına Sayın Bakan.
Gelelim çocuk işçilere. TÜİK'e göre okul çağında yedi yüz yirmi bin kadar çocuğumuz çalışıyor. Mevsimlik tarım işleri ve kayıt dışılarda sayı çok daha yüksek. yüzde otuz dördü çalışan çocuklarımız eğitime devam edemiyor. Çok kötü koşullardalar ve çalışan çocuklarımızın yüzde bir nokta üç çalıştığı yerde yaralanma ve sakatlanmaya tabi oluyor. İşçi sağlığı ve iş güvenliği meclisi verilerine göre kayda geçen dört yüz on dokuz e, çocuk iki bin on üç iki bin on dokuz yılları arasında işçi ölümü gibi bir utancı da yaşattınız bize bu ülkede. Yaşattınız. Bu bir utanç. O evlatlarımız için ben şikayetçiyim. Gerçekten hepinizden şikayetçiyim. Ve soruyoruz, çocukların korunması ve gelişiminin sağlanması için, engellilerimiz için neler yapıyorsunuz Sayın Bakan? Devlet önüne, önünüze konan bu engeller yüzünden engellilerimiz ulusal engelli veri sistemi yarısını özel kuruluşlar için Almanya'da ve Fransa'da yüzde altı, bizde ellinin üzerinde e, çalışanı olan iş yerleri için hala yüzde üç. Bu utanç meselesi. Bu utançtan kurtarın bizi, kurtarın bizi Sayın Bakan. Var olan engelli aylıklarıyla nasıl geçinecek bu insanlar ve ihtiyaçlarını giderecekler? Kabul edilemez. E, ve her üç cümleden birinde ağzınızdan eksik etmediğiniz gazilerimiz, muharip gazilerimize bağlanan şeref aylığında farklılaşmalar var. Kore ve Kıbrıs gazilerimizin gelir ve iş durumuna bakılmaksızın hepsine aynı tutarda şeref aylığı bağlanması gerekiyor. Ve diğer taraftan terörle mücadele yaralandığı halde mevzuata göre malul sayılmayanlar hiçbir haktan yararlanamıyorlar. Öncelikle ücretlendirme koordinasyon sorunu var. Eminim hepiniz çok hassassınız bu konuda. Giderelim bunları. Ve şerefimiz, şanımız bizim şehitlerimiz, gazilerimiz. Onların hiçbirini sıkıntılı halde düşürmeyelim. Ve diyorum ki bu konulara biz çözüm önerileri sunduk. Siz gelin bu önerileri gerçekleştirin. Ama yapamazsanız, yapamayacaksanız biz gelip yapacağız zaten. İyileşeceğiz değerli arkadaşlar. Buradan milletimize sesleniyorum. Hepsi geçecek ve iyileşeceğiz.